Arkadaşlar iki hissenin analizini yapacağız. Birincisi Kontrolmatik, ikincisi Gesan. Kontrolmatik'te bir düşüş trendi içerisinde biliyorsunuz. Hareketli ortalamalarında altına sarktı. Son dip bölgesi buraydı. yüz yetmiş dokuz. Bu yaklaşık üç yüz elli seviyesinden yüz yetmiş sekiz seviyesine kadar düşmüştü. Ve buradan tepki alarak buraya kadar üç yüz on iki seviyesine kadar yükseldi ve tekrardan satış yedi. Bu son bölgeyi de desteği de yüz seksende kırdıktan sonra düşüş devam etti. Şimdi Kontrolmatik'te şu anki seviyemiz kaç? yüz elli yedi, yüz yetmiş beşin üzerine atması lazım Kontrolmatik'ten yeniden bir dönüş sinyali vermesi için. İki gündür hisse artı kapatıyor. Ee, ama yüz yetmiş beşin üzerinde bir kapanış vermesi lazım ki dönüş trendi başladı diyebilirim. Şu anda ara düşen trendimiz, ara düşen, e, direncimiz şu anda iki yüz T L'den geçiyor. yüz yetmiş beşin üzerindeki kapanışlarda ve iki yüz direnç, ara direnç kırdıktan sonra tekrardan yükselişe geçeceğini düşünüyorum. Aslında ana direnç unutmayın. Ara ve ana farklıdır. O da kaçtan geçiyor? iki yüz yetmiş dört seviyesinden geçiyor. Eğer ki yüz elli yedilerde, yüz ellilerde kalamazsa Kontrolmatik, o zaman yüz yirmi altı seviyelerine kadar düşüş devam edebilir. O yüzden çok dikkat etmekte fayda var. İkinci hissemiz Gesan. Gesan da Kontrolmatik gibi, hatta enerji hisselerin birçoğu düşüş trendinde. Gesan'daki güncel görünüm bu şekilde. Düşen trendimiz burası. O da kaçtan geçiyor? elli dokuz lirada. Şöyle ekranı biraz büyüteyim. Şurayı kırmamız lazım. Şu ara düşeni kırmamız lazım bizim. kırk dokuz gün, kırk dokuz T L'nin üzerinde bir günlük kapanış yapmamız lazım ki, e, şu ara direnci kırmamız lazım ki elli dokuza tekrardan gidelim. Eğer ki bura kırılmadıkça düşüş seviyesi devam ediyor. kırk üç T L, e, şurada bir dip yapmıştı. Buralarda bir dip yap kalkmıştı. Buraya kadar da gelebilir eğer dönüş sağlamazsa Gesan.